Bu eczacı olsun. Tansiyonunu ölçtüren kadın figürünü de şuralara koyalım. Biraz öne doğru kaykılarak otursun. Tabii ki bu eskiz olduğu için ben değiştirebilirim. Sadece yerlerini belirliyorum şu an. Tansiyonunu ölçmesi için tabii ki kolunu uzatması lazım. Eski tip tansiyon aletleri değil de yeni tip tansiyon aletlerinden yapacağım. Mekanı belirleyelim. Belki burada cam yaparım. Küçük küçük dışarıda gezen figürleri gösterebilirim. Sandalyeler koyabilirim. Çok sıcak olduğu için fenalık geçirdiği kesin. Seviyorum tombul kadınlar yapmayı. Birazcık tombiş olsun. Hacimde daha güzel oluyor. Şimdi bacağını birazcık geri ittiği için arkadaşlar burada kumaş arkaya doğru yapışır. Boşluk olur mutlaka. Kumaş boşluğu bırakın. Bu da eczacı. Yani tabii ki böyle bir genelleme yok ama eczacıların böyle benim gözlemlediğim genelde top sakalı oluyor. Gömlek yakası. Bazen çok yayıyorsunuz bu yakaları. Gerek yok. Burada bacaklarını koyalım. Buraya bir tane çanta koyalım. Kadının çantası olsun. Sapı böyle birazcık aşağı sarkıtabiliriz. Hatta bu sapla oynayan bir kedi koyabiliriz buraya. Arka plana da ilaçları koyabiliriz arkadaşlar. Eczane olduğunu nasıl anlatacağız başka türlü? Tabii bunu ben sonuna kadar bitirmeyeceğim ama size en azından bir fikir verebilir. Çünkü sonuna kadar bitirmem için biliyorsunuz kara kalemde oturup bayağı ciddi ciddi ton atmam lazım. Ama bu eskizin biraz ilerlemişi. Sonu nasıl olduğunu tahmin edebilirsiniz.